Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Okan.
Kaan.
Bu açılışı hiç sevmiyorsun değil mi? Biliyorum.
Evet, hiç sevmiyorum. Beni zorluyor ya.
<laughs> Ben Okan, sen Kaan. Niye böyle diyoruz? Biz gym'e gidiyoruz. Bizim Alex diye bir tane personal trainer'ımız var, bizim P T'miz. Kendisi Brezilyalı. Okan, Kaan falan diyor böyle. Komiğimize gidiyor. O yüzden böyle bir giriş yapıyorum.
Aynen.
Kısa bir açıklama yapayım dedim. Niye buradayız abi? Biz niye geldik buraya?
Evet. Sebebi neydi ki?
Sebebi neydi ki?
<laughs> Senin arabayı kaplatacağız. Okan tutturdu. Reis kaplatalım. Rengini değiştirmek istiyorum. Rengini <laughs> değiştirmek istiyorum. İyi dedim ben de. Zaten arkadaşının bu işi yapıyor.
Evet.
Dedim ilk başta bir fiyatını öğren. Fiyatı ne kadar olacak? Çünkü her zaman gibi benim fiyat çok önemli bizim için.
Hı hı.
Sen de bana dedin iki bin beş yüz bu normalde charge ediyor. Ben dedim biraz fazla falan. Sonra Okan da dedi ya ben zaten ona iş yapacağım falan. Fiyatını biraz düşüreceğiz dedi. Ben de tamam, ne kadar fiyatı düşecek? bin iki yüz dolar dedi değil mi? bin iki yüz dolar olacak dedi. Ben dedim o zaman süper tabii. bin iki yüz dolar çok ucuz. Çünkü benim hatırladığım kadarıyla komple arabayı normalde dört bin dolarlara falan kaplıyorlardı.
Sen ciddi misin? dört bin dolar.
Zaten evet. Zaten iki bin beş yüz duyunca ben şey dedim.
Ha sen ona da ucuz dedin.
Aa, evet aslında ben ona da ucuz dedim ama tabii şimdi bir deal alacaksak daha da ucuz olsun diye çok sesimi çıkarmadım. Neyse. Sonra ne renk yapalım dedik. Araştırıyoruz. Okan'ın da bahsettiği gibi satinle matte black çıkıyor hep.
Evet.
Sonra ben de arkadaşa sordum Darren'a. Dedim ya bu matte black'le satin black'in farkı ne? O da dedi ki matte black tam böyle renksiz olanı, bir de renkli olan siyah var.
Hı hı.
Satin black onun ortasındaki renk dedi.
Hı hı. Bir de ben araştırma yaptım. Bu matte black daha çok eskilerden popülermiş. Böyle bir altı yedi sene önce mat daha popülermiş.
Doğru.
Şimdi satin daha popüler olmaya başlamış.
Evet. Satin de aslında mata çok benziyor yani. Niye öyle bir şey yapmışlar bilmiyorum.
Evet.
Ama ben çok güzel olacağına inanıyorum. Yalnız arkadaşlar şimdi çok önemli bir nokta var. Ben bunu Okan'a da hep başından beri bahsediyorum. Artık Okan çözdü zaten olayı. E, biliyor. Şimdi bu arabalarda her şeyi bir bütün. Yani biz bunun rengini değiştirip arabanın başka hiçbir şeyine dokunmazsak sırıtacak.
Evet.
Sana her zaman bahsettiğim şey.
Evet.
Yani bizim ne yapmamız lazım sırıtmaması için? Şu aradaki boşluğu kapatmamız lazım. Arabaya gördüğünüz gibi bakın jip gibi. Araya kaç tane parmak giriyor. Böyle olmaması <laughs> lazım. Yani bu <laughs> Yani bu spor araba.
Orayı biraz RTÜK sansürü koyalım.
Böyle olmaz. O yüzden bunu ne yapacağız? Basacağız ve diğer bir şey de gördüğünüz gibi jant içeride. Buna spacer takacağız. Büyük ihtimalle on beş milimetrelik spacer takacağız. O da şu şekilde kanka.
Dışarı çıkacak yani.
Dışarı çıkacak. Yani basacak ve dışarı çıkacak. Ondan sonra araba bambaşka bir şey olacak. Bir de bunun üstüne benim Okan'a dediğim ama hani bunun üstüne biraz tartışabiliriz.
Evet.
Çünkü e, arabayı kullanma daha da zorlaşacak. Önüne karbon fiber lip düşünüyoruz. Şu şekilde.
Aynı şekilde bir de belki arkaya karbon difüzör. Sen şimdi fiyat soracaksın. Hiç fiyatlara girmeyelim, senin moralini bozmayalım. <laughs> Ama planımız bu arkadaşlar. Sen ne diyorsun ha? Kafana yatıyor değil mi?
Yani tabii ama şeyi merak ediyorum.
<laughs> Tabii ama <laughs> para deme bana.
Şimdi bu arabayı basacağız ya. Atıyorum bir tümsek çıktı. Hep dikkatli geçmem lazım o zaman bu saatten sonra.
Zaten doğrusu o. Yani sen doğruyu yapacaksın. Hani ekstra bir şey yapmayacaksın.
Evet, şimdi biliyorsun bunu sadece ben değil, çevremizde de çoğu arkadaş aynı soruyu sana soruyordu. Senin bütün arabaların basık.
Hı.
Yani bakıyorsun arabaların gayet temiz, böyle kırık çıkık falan yok önlerinde. Yani bu kullanmayla alakalı o zaman birazcık da.
Tabii aynen. Aynen, yani düzgün gibi yapacaksın. Nereye park edeceğini önceden plan yapman lazım. Ben zaten genelde arabalarımla çıkarken önceden nereye gideceğim, ne yapacağım hep belli.
Evet, daha onları da planlıyoruz.
Tabii. Çünkü yollar Amerika'da yani böyle iğrenç iğrenç şeyler var ya. Böyle bir yol olur mu ya? Şimdi böyle bir yerden sen nasıl önünü çarpmadan çıkacaksın? Bir şeyler olacak.
Bir şeyi gösterelim, oradaki rengi gösterelim. Satin black.
Evet, oradaki rengi gösterelim.
Şimdi burası bahsetmiş olduğum arkadaşın shop'ı. Benim YouTube kanalımda kendisinin konuşmasını görebilirsiniz. Şu an kendisi kameraman <laughs> olarak videomuzu çekiyor. Şimdi sizlere bahsetmiş olduğumuz renk bu. Satin black dedikleri siyahın başka bir tonu, şöyle bir tonu. Yani bilmiyorum. Ben bununla alakalı videolar izledim internette. Çok güzel gözüküyor. Yani mafyasın, neydi o?
Görüyor musun?
Mafyasın.
Mafyasın. Yine gözümün önündesin.
Yine gözümün önündesin kral diyebilecek miyiz acaba? Rengi bu şekilde. Markası da üç M üç M olarak geçiyor. iki bin seksen Series.
Der, Darren bunu mu seviyor yoksa matı mı seviyor?
Darren, which one you prefer, satin black or matte black? Well, like your preference.
I like satin better.
You like satin better? It's getting more popular, right?
Yeah, I like satin. It's kind of preference, but I see a lot more people pick the satin black over matte.
Oh, okay.
But why you like this one better than the matte one?
Uh, preferably just because I like how this one has the shine. Basically, if you look at like the matte back there.
Bir matı getirsene abi.
This one.
This one, right?
Yeah, so if you got that one.
Ben bunu da seviyorum aslında.
Şimdi bu mat.
So that one, so that one is matte. I don't like that flat look. And then satin is in between gloss and matte.
Okay, okay, got you, got you.
Ben aslında bunu da seviyorum ya. Sen hangisini seviyorsun?
İşte yeni trend bu.
Ya trendine başlayayım <laughs> şimdi. Sen hangisini seviyorsun aslında? Trend millet olmasa hangisini tercih edersin?
Ya ben satini sevdim ya. Ne bileyim, videolarda falan da güzel gözüküyordu yani. Mat da güzel durur canım, illa güzel. Hiçbir şey yapmasan bile güzel. Araba zaten güzel de.
Tabii.
Yani biz biraz oynayalım diyoruz. Biraz heyecan katsın hayatımıza diye uğraşıyoruz. Ben ilk defa bir hayatımda arabayı bu arada yani kaplatıyorum. Sen hiç arabanı kaplattın mı şu zamana kadar?
Yok. Ben de hiç kaplatmadım.
Yani bu kaplatanlar hakkında ne düşünüyorsun? Niye kaplatmadın yani? Yıllardır araba sektöründesin. Milyon tane araba aldın, değiştirdin. Bu...
Evet, arabaların zaten benim dikkat ederseniz arabaların hep renkleri özel. Yani şimdi ben mesela benim turuncu M üçün, M üçün neyini kaplatayım?
He, ondan dolayı.
Zaten turuncu.
Evet.
Özel renk. Şimdi onu ben mat yapmam. Arabayı zaten renginden dolayı aldık.
Evet.
Bir de ben şeye dikkat ettim daha demin. Sizi çekerken adamın işçiliğine dikkat ettim.
Güzel mi?
İşçiliği de güzel. Baksana hiç şey yok.
Evet, evet.
E, bozukluk yok. Sanki orijinal gibi yapıyor maşallah.
Evet, biz şimdi arabamızı bıraktık. Arabanın bırakılmış hallerini şimdi göreceksiniz. Daha sonrasında da buraya tekrar geleceğiz herhalde. üç dört gün olacak herhalde.
Evet, sana ne kadar dedi?
How long is it gonna take, man?
So your car, like three or four days.
Okay, three four days. Yani böyle o zaman Cuma günü görüşürüz.
Heyecanla bekliyoruz. Çok güzel olacak.
Aynen.
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up.
'Cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up.
Evet arkadaşlar, şimdi bir hafta geçti üstünden. Okan'ın arabasını almaya geldik. Gördüğünüz gibi araba burada. Ben bayıldım. Acayip güzel olmuş. Tam Batman tarzı olmuş.
Değil mi?
Benim G T R'la yan yana inanılmaz duracaklar. <laughs> Sabırsızlıkla fotoğraflarını çekmeyi bekliyoruz. İnşallah bu hafta sonu çekeriz. Tabii çekmeden önce parçalarını sipariş verdik. Yay siparişi, spacer siparişi. Onlar büyük ihtimalle haftaya gelecek ama bir ihtimal bu hafta gelebilir. Eğer bu hafta gelirse zaten bizim usta bana mesaj atacak. Olursa bu hafta hallederiz. O zaman hafta sonunda çok güzel fotoğraflar çekeriz.
Hı hı. Evet.
Ama olmadı yine çekeriz. Görmek için before after yaparız.
Tabii.
Ne diyorsun abi? Asıl senin fikirlerin önemli.
Ya video yani şöyle söyleyeyim, araba çok güzel olmuş.
<laughs>
Gerçekten ilk rengine göre yüzde otuz beş, yüzde otuz fark etmiş dediğin gibi. Yani zaten sen öyle diyordun. Yani diyecek bir söz yok abi. Bir bakalım şu an yani.
Yani çok, şimdi burada bu kelimeyi kullanmak istemiyorum da zıkıcı mı diyeyim, <laughs> nasıl sevici, hani çok çok sevici olmuş.
Sevici, sevici. Çok sevici olmuş diyorsun.
Ben bayıldım dediğim gibi, yani basınca ve spacer'ları takınca daha da güzel olacak.
Evet.
O zaman da çok şaşıracaksın. Diyeceksin aa evet.
Çok agresif olacak diyorsun.
Bir de önüne lip takarsan daha da. Ama bir basalım spacer'ı takalım, ondan sonra karar veririz karbona. Bir kere senin kullanman, nasıl kullanacağın, zevk alacağın, belki diyeceksin ya bu zaten çok basıldı, hiç gerek yok diyeceksin. Önüne bir daha karbon parça. Çünkü karbon parçayı takarsak büyük ihtimalle şuraya kadar falan inecek ön. Hem öne çıkacak hem de şu kadar inecek.
Oo.
Ama daha da sevici olacak.
Ha.
Artık onu sen şey yaparsın.
Kaç para?
Kaç para araştırmadım. Ölüsü bin vardır. Bir de bir de kırıyorsun onu.
Daha
O da var yani, kırılacak falan.
bir de şimdi buna bir de seramik de yapılacak diyorsun. O da yedi yüz dolar. E, Spacer mi Pacer o da bin dolar.
Tabii minimum
bin yedi yüz. E buna da zaten bin iki yüz elli. İyi para.
güzel para.
<laughs> Güzel para ya. Evet. Yani sağlam para harcamış olduk. Ben hayatımda hiç böyle bir arabaya para harcamadım. İlk defa yani tabii M sekiz olduğu için. Gerçi seramik yaptık Porsche Boxster'a. En, oraya da yedi yüz dolar harcamıştık. Ama güzel oldu. Yani sonuçtan gayet memnunum. Daha bu video bitmedi.
Süper.
Şimdi biz gideceğiz tabii. Siz şimdi göreceksiniz ama biz bir hafta beklemiş olacağız.
Tabii. <laughs>
Spacer'ı takarken oradaki elemanla da video çekeceğiz. Onunla da konuşturacağız. Sonuçtan memnun muyum? Gayet güzel oldu. Sevdik. İşçilik güzel. Önemli olan o. Çünkü herkes yani sonuçta biraz daha uygun fiyata yaptığı için mesela böyle kasmayı da bilirdi.
Aynen. Ben zaten ondan şüpheleniyordum. Dedim ya sana her zaman işçiliğe bir bakmamız lazım diye.
Değil mi?
Ben memnun kaldım.
Öyle arkadaşlar, arabamız burada. Biraz sonra dışarı çıkartacağız. Hava biraz karardı. Çok rengi belli olmuyor. O yüzden böyle şimdi garajda size rengini göstermek istedik. Ama başka bir gün zaten bu arabayı göreceksiniz yolda. Biz daha videolara devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Bundan sonra shop'ta görüşeceğiz. Spacer ve arabayı basacağız değil mi abi?
Aynen.
Tamam, o zaman shop'ta görüşürüz.
Aynen. Orada görüşmek üzere.
All I wanted was a touch of artificial We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost. Addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch, 'cause we already lost. Addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch.
Şimdi aracımıza spacer ve lower springs yapacağız. Arabayı bir tık basacağız yani. Ben ne kadar çok istemesem de çok daha güzel duracak dedi Kan Reis. Ben de okey dedim yani madem bir araba aldık, satin black kaplattık. E dedim bir de basalım, spacer'ını halledelim. Sonrasında bir de seramiğini yaparız. Dört dörtlük bir araba olsun da hani gerçekten M sekiz kullandım diyebileyim diye. Bu şekilde arabayı buraya getirdim. Şimdi Will içeride. O genelde bu B M W işlerini çok iyi biliyor. Zaten her yerde B M W fotoğrafları var. Şimdi arabayı getirdik, bakalım ne kadar yapacaklar. Kaç para tutacak, hangi markayı nereye taktılar. Onları da gösteririz sizlere. Bu arada wrap'ten bayağı memnunum. Görünüşü falan çok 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 daha güzel oldu bence. Serhat burada, şimdi arabayı bıraktıktan sonra beni eve götürecek. Ne yaptın bro?
Ne olsun, biz de işte böyle kiralıkla takılıyoruz. Geldim oraya.
Aa, Will geldi. What's up, man? We're making video <laughs> for YouTube.
Oh no.
How are you?
Good, are you?
I'm good, I'm good.
You ready?
I'm ready, yeah.
Cool, cool.
Evet, şimdi arabayı almaya geldik. Araba burada duruyor. Aa, harbi lan basılmış he. Aa, onu oraya kim koydu? Güzel duruyor. Şimdi bir girelim bakalım nasıl gözükecek. Arabanın yanına doğru gidiyoruz. Ustamız burada.
Merhaba.
Merhaba abi.
How's it going?
<laughs> What's up, man? How's it going? Hop hop hop. Nero getirdi sağ olsun beni buraya. Araba şöyle gözüküyor. Bastıktan sonraki hali bu. Şöyle bir hemen farkına bakalım. Sizlere biraz da yakından göstereyim. Adamla tokalaşamadık. <laughs> Neyse. Şimdi bu yandaki farklardan anlarsınız şurada. Şurayı eskiden hatırlıyorsunuz mu? İki buçuk parmak giriyordu. Şimdi iki tane parmak girmiyor. Evet, şimdi arabayı dediğimiz işlemleri yaptık. Spacer yapıldı. Lower springs yapıldı. Bir yanımızda hesaplamaları yapıyoruz. Acaba ne kadar tuttu? Ben de çok merak ediyorum. Alright. Will, we are listening you. How much is it gonna be? <laughs>
Uh, H and R Sport Spring, fifteen millimeter spacers front, twelve spacers rear, installed. We're looking at nine fifty-eight fifty after tax.
nine fifty, okay. With the spacer and lower springs.
Yes, two sets of spacers, lowering springs, labor.
Mm-hmm. Okay, alright.
Evet, sabah arabayı bırakmıştım. Şimdi arabanın işlemleri bitti. Arabamız hazır. Yanımızda Kaan yok. Onun işi vardı, katılamadı. Ama zaten öncesinde izlemiştiniz kendisini. Şimdi arabaya yapılan işlemleri zaten biraz önce söyledim. Lower springs yaptık. Arabayı biraz yere bastık. Bir de spacer yaptık. O da arabayı birazcık daha böyle yanlara doğru daha geniş gösteriyor. Arabanın son durumu böyle. Bir de bana şöyle dedi. Araba bir hafta iki hafta sonra bir tık daha böyle yüzde yirmi yüzde otuz bir tık daha aşağı inecek dedi. İyi dedim, okey, ama dedim böyle sağda solda biliyorsun yükseklikler var ya, tümsekler dedim. Onlar sorun yaratır mı? Sorun yaratmaz dedi. Hani ben de okey dedim. Çıktık bakalım sorun yaratacak mı, yaratmayacak mı ilerleyen zamanlarda. Başıma bir şeyler gelirse sizlere aktarırım. Arabayı kısaca gösterelim. Şimdi araba basma işlemini genelde tekerlekten hesaplıyorlar. Hani kaç parmak giriyor falan vesaire. Şöyle baktığınız zaman iki tane parmağımı yani sokamıyorum. bir nokta sekiz parmak diyebilirim size. Bir de bu bir tık daha düşecek. Yani bir parmağım anca girmiş olacak buraya. Onun dışında spacer'lar belli oluyor mu abi? Sen ne düşünüyorsun?
Abi belli oluyor ya.
Yandan baktığında fark ediyor mu yine?
Ee, evet evet özellikle arka taraflar bayağı şey yapmış yani.
Fark etmiş diyorsun.
Fark etmiş bence.
Bir de bunu gün ışığında çekeriz arkadaşlar. Bu akşam çok belli olmuyor. Oradan da bakarsınız. Güzel olmuş, güzel olmamış şeklinde yorumlarsınız. Arabayı wrap yaptık. Zaten onun hikayesini izlediniz. Daha sonrasında yani bir buçuk iki ay sonra Lower Springs ve Spacer yaptık. Niye çok zaman aldı? Çünkü siparişi verdik. Siparişin gelmesi neredeyse bir ayı falan aldı yani bu işlemi yapabilmemiz bizim. Neyse hallettik zaten. Hatta parasını ödediğimiz zaman oradaki kağıdın şuraya sağa sola falan koyarım. Oradan da gerçekten ne kadar tuttuğunu görürsünüz. Ben şimdi arabayı alıyorum, kaçıyorum. Bu aralar iş, spor vesaire derken yani video çekmek zor oluyor. Hafta içleri genelde bu saatlerde çekebiliyoruz. Ama arabamız güzel. Ben memnun muyum? Abi güzel gözüküyor. Daha agresif gözüküyor. O benim hoşuma gitti. Bakalım kullanalım, insanların bir reaction'larını alalım, bir tepkilerini de görelim. O zaman anlaşılır yani arabanın güzel olup olmadığı. Zaten güzel tepkiler geliyordu bundan sonra. Herhalde bir tık daha fazla gelir. Bu arada bir tane çocuğun tepkisi var. Çok hoşuma gitti bu arabayı ilk gördüğüm zaman. Onun tepkisini de bu videonun sonuna koyacağım. İzlersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Mama, this B this this B M W is so cool. Mama.